Merhaba arkadaşlar, bir matematik dersinde yine birlikteyiz. Bugün anlatacağım konu size polinom konusu. Polinom konusu önemli. E, T Y T ve A Y T konusu arkadaşlar. T Y T'de bir tane çıktığı sene olmuş ama A Y T'de her sene mutlaka iki tane soru çıkmış arkadaşlar. Bir tane çıktı da olmuş ama ortalama iki tane soru çıkmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu polinom konusu çok basit. E, fonksiyonlara biraz benziyor. Ortak yönleri de var. Yani polinom konusunu, fonksiyon konusunun e, özel bir durumu diyebiliriz. Şimdi adet yerini bulsun diye bir tanımımız var ama ben bu tanımıyla sizi hiç uğraştırmayacağım. N bir doğal sayı, A sıfır, A bir, A iki, A N birer gerçek sayı ve x bir değişken olmak üzere P x eşittir bu şekilde verilen ifadelere bir polinom denir. Bunu hiç bilmenize gerek yok arkadaşlar. Bir polinom olma şartı nedir? Ben size iki basit şey öğreteceğim. Bu iki basit şeyle sizin çözemeyeceğiniz şey kalmayacak arkadaşlar. Nedir hocam bu? Kuvvet ne olmalı arkadaşlar? Bu ifadede kuvvet birer doğal sayı olmalı. Birer doğal sayı olmalı. Peki yani kimdir arkadaşlar burada kuvvetler? İşte x'in üzerindeki n, n eksi bir, bir falan filan. Buradaki ifadeler ne olmalı arkadaşlar? Birer doğal sayı olmalı. Peki ikinci şartımız var. Nedir o ikinci şartımız da? Katsayılarda, katsayı da birer ne olmalı arkadaşlar? Reel sayı olmalı. Yani sadece şu iki maddeyi bilerek arkadaşlar polinomun olma şartını çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. İki şey var. Kuvvet doğal sayı olacak, katsayı da reel sayı olacak. Peki bu doğal sayı ile ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Nedir arkadaşlar doğal sayı? N ile gösterilir. Kimdir o da? sıfır, bir, iki, üç, tık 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 sonsuza kadar gider. Bunlar ne olmalı arkadaşlar? Doğal sayı. O halde burada biz polinom şartına bakarken kuvvetin birer doğal sayı olmasına dikkat edeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden gelin bakalım birinci örneğimize başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangileri gerçek katsayılı bir polinomdur diyor. Arkadaşlar polinom olma şartı herhangi bir kitabı açtığınızda, üniversite hazırlık kitabını veya onuncu sınıf kitabını açtığınızda ilk göreceğiniz soru tipi arkadaşlar hangisinin bir polinom olduğuna dairdir. Ard arda arkadaşlar üç sene ard arda sadece hangi ifade bir polinomdur çıkmış ve bu da arkadaşlar her birisi için beş veya on saniyelik bir vaktimiz söz konusu. Öğretmeniniz ne dedi arkadaşlar? Kuvvet bir doğal sayı olmalı. Pekala. Kuvvet nedir burada? iki. Buradaki bir. Burada da x'in kuvveti yok. İşte ileride göreceğiz. Ne diyeceğiz? Kuvveti e, sıfır olan ifadeler birer sabit terimi ifade ediyor. O halde aslında bu var ama bu da gizlenmiş.
Kendini gizlemiş. Burada bir sıfır var. O halde nedir arkadaşlar? Kuvvet doğal sayı. iki, bir, sıfır doğal sayı mı? Süper, seni kabul ettik. Peki bir de neye bakalım? Katsayıya bakacağız. Bunu katsayı iki kim? Katsayı ne demek hocam? Katsayı x değişkenin önündeki ifadeye biz ne diyeceğiz? Katsayı. O halde burası üç, burası beş, burası da eksi yedi. O halde seni seçtim. Sen bizim aramızdasın. Peki ikinci ifadeye bakalım. Qx polinomu bir polinom mu değil mi ona bakacağız. Bunun kuvveti ne dedik? Kuvveti neydi arkadaşlar? Buradaki üç. Peki size bir e, hata, öğrencilerin yaptığı bir hatayı söyleyeyim. Biz dedik yani burada kuvvet bir doğal sayı olmalı. O halde buraya bakıyor arkadaşlarımız. Diyor ki evet bu da iki. Olmaz. Burada bir tuzak var arkadaşlar. Burada ne yapmamız lazım? Üslü sayılarla ilgili bir atıfta bulunmamız lazım. Ne demek? Arkadaşlar paydada herhangi bir e, kuvvet varsa bu paya eksi olarak geçer. Yani burası üç ise burası ne olur o zaman arkadaşlar? Eksi üç. O halde bu dört çarpı x üzeri eksi iki ifadesi nasıl yazılır? dört çarpı burası iki idi ya, paya nasıl geçer arkadaşlar? Eksi iki olarak geçer. O halde bu ifade bir doğal sayı mı? Eksi iki bir doğal sayı mı? Hayır. Seni aramıza alamıyoruz arkadaşlar. Sen bir polinom olamazsın. Neden olamam ben bir polinom? Çünkü senin kuvvetin bir doğal sayı değil. Peki gelelim buraya. Ee, yine kuvvetlere bakacağız. iki, bir ve bunda yine sabit sayı kuvveti x üzeri sıfır var. iki, bir, sıfır olur mu? Olur. Peki yedi, kök beş, üç onlar bir reel sayı mı? Evet. O halde seni aramıza alıyoruz. Sen bir polinom olabilirsin. Peki mx polinomu beş x küp artı dört kök x eksi yediye bakalım. Burada kuvvetlere bakacağız. Burası üç. Bunun kuvveti ne hocam? Bunun için de hemen köklü sayılara gidiyoruz. Köklü sayılarda ufak bir özelliğimiz var arkadaşlar. Nedir o da? A üzeri x kök y derecesinden. Bunun içinde bir pratik bir kuralımız var. Nedir o kuralımız? İç bölü dış şeklinde ifade ediyoruz. Bunun içinde kim var arkadaşlar? X. Dışından y. O zaman bu ifadeleri nasıl göstereceğiz? A üzeri x bölü y. O halde burada gizli kim var arkadaşlar? bir var. Burada gizli kim var? iki var. O halde şu ifadeyi nasıl yazabiliriz? X üzeri bir bölü iki. Peki bir bölü iki bir doğal sayı mı? Hayır. Sen bir doğal sayı değilsin. O halde sen bir doğal sayı değilsen bizim aramıza katılamazsın. O halde sen bir polinom olamazsın. N x eşittir bin dokuz yüz seksen dört arkadaşlar. Niye bin dokuz yüz seksen dört seçtim? Bu bir doğum tarihim arkadaşlar. Doğum tarihim olsun diye seçtim. Şaka yaptım arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dört değil tabii ki. Daha gencim. O halde bu bir nasıl bir polinom arkadaşlar? Sabit polinom. Sabit polinom olduğundan dolayı ne demek sabit polinom? X üzeri sıfır. Yani içinde x içermeyen polinomlara sabit polinom dedik arkadaşlar. Bu da bir polinomdur. O halde sen de bizim aramıza katılabilirsin.
Birinci örneğimiz bu arkadaşlar. İnanın sadece şu soruyu anlasanız bile sınavda bir tane netiniz artacağına emin olabilirsiniz. Çünkü az önce ifade ettim. Ard arda üç sene sınavda çıkmış. Ne çıkmış hocam? Aşağıdakilerden hangisi bir polinomdur, hangisi bir polinom değildir? Ve bunun için öğretmeniniz iki temel şey anlattı. Bir tanesi kuvvet doğal sayı olacak. Diğeri ne olacak arkadaşlar? Katsayı birer reel sayı olmuş olacak. Yine polinom konusunda sınıfta anlattığımız arkadaşlar çok önemli iki tip örnek vardır. Bir tanesi bölme, yani tam sayı değerlerle ilgili, bir tanesi de aralıklarla ilgili. Hemen bunlara da bakalım arkadaşlar. Bu ifadenin px eşittir beş çarpı x üzeri n üzeri altı, n bölü altı, eksi dört çarpı x çarpı x üzeri otuz altı bölü n artı yedi ifadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerleri bulun diyor. O halde yapmamız gereken bir şey vardı. Ne dedi öğretmeniniz? Kuvvet ne olmalı burada? Birer doğal sayı olmalı. O halde n bölü altı ne olmalı? Doğal sayı. Doğal sayı ne demek? Sıfıra eşit ve büyük. Peki bu bir doğal sayıysa bu diyecek beni de yaz. Ne olursun ben de bir doğal sayıyım. Pekala seni de yazarım. O halde otuz altı bölü n ne olmalı? Bir doğal sayı olmalı. Peki n bölü altı doğal sayı demek ne demek hocam? N bölü altı bir doğal sayı demek. Burada n altının katları olmalı. Ne demek? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki falan filan. Inter Milan. Peki n böyle olmalı fakat n bölü altı için bunlar olmalı. otuz altı bölü n için olur mu ona bakalım. O halde burada altı, otuz altı bölü altı olur mu? Olur. otuz altı bölü on iki olur mu? Olur. otuz altı bölü on sekiz üçtür. Olur. otuz altı bölü yirmi dört olmaz. Neden olmaz? Çünkü otuz altı bölü yirmi dört bir rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı bir doğal sayı olmadığından dolayı olmaz. otuz altı bölü otuz olur mu? Olmaz. Niye? Bu da bir rasyonel sayı. Bu da olmaz. otuz altı bölü otuz altı olur mu? Olur. otuz altı bölü kırk iki olur mu? Olmaz. Bundan sonraki hiçbir değer olmaz. Neden hocam? Çünkü payda daha büyüyeceğinden dolayı otuz altıdan daha büyük bir sayıya bölündüğünde bir doğal sayı söz konusu değil. O halde bizde ne istiyordu arkadaşlar? N'in alabileceği değerler. O halde n'in alabileceği değerler kim olmalı? altı, on iki, on sekiz ve otuz altı. Toplam kaç tane? dört tane değeri vardır. Birinci örnek bu demiştik arkadaşlar. İkinci örnek nedir? İkinci örnekte px eşittir yedi çarpı x üzeri dokuz eksi n, dokuz çarpı x üzeri n artı iki ifadesi bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği kaç tam sayı değeri var? Az önceki ifadede bunu konuşmuştuk. Bunun kuvveti nedir arkadaşlar? dokuz eksi n ne olmalı? Bir doğal sayı olmalı.
Peki doğal sayı ne demek? Bu sıfıra eşit ve daha büyük olmalı. Pekala burası da bir doğal sayı. E bu doğal sayıysa bu diyecek ki ben de kuvvetim, beni de bir doğal sayı yap. <laughs> Tabii ki seni doğal sayı yaparım. Lafı mı olur? N artı iki ne olacak arkadaşlar? Sıfıra eşit ve büyük olmalı. Bu n'i burada hoplatırsam burası nasıl hoplar? N ne olmalı arkadaşlar? dokuzdan küçük olmalı. Şimdi bu artı iki öbür tarafa hoplatırım. N ne olmalı? Eksi ikiden büyük olmalı. Peki bunları bir araya getirebilirim artık. Eksi ikiden büyük, dokuzdan küçük. Kimdir o da? Eksi iki ile kaç arası arkadaşlar? dokuz arası. Bunu da bulmanın çok pratik bir yolu var. Eksileri ayrı say, artıları ayrı say, aradaki sıfır. Mesela eksi bir, eksi ikiden buradan kaç tane? iki tane. birden dokuza kadar kaç tane? dokuz tane. Toplam kaç tane? on bir. Sıfırı unutma. Sıfırı unutma. O zaman buradan on bir tane, toplam on iki tane tam sayı değeri vardır diyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Pekala, bu örnekleri de anladıysak bu bir, tekrar ediyorum, polinom olma şartı, iki bölümle ilgili, üç aralıklarla ilgili bu üç örnek polinom için çok önemli örneğimizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, polinomun özellikleriyle devam ediyoruz. Polinomun özelliklerinde bilmeniz gereken beş temel şey var arkadaşlar. Bir tanesi polinomun katsayıları, polinomun terimleri, polinomun derecesi, polinomun baş katsayısı ve polinomun sabit terimi. Bu polinomda bunlar arkadaşlar bazı örneklerde soruluyor. Katsayıları, terimleri, derecesi, baş katsayısı ve sabit terim. Örnek üzerinden hemen anlatayım ben. Burada bir dördüncü örneğimizde şöyle bir şey ifade var. Px polinomu altı x küp artı dokuz x kare eksi beş x eksi yedi. Ben hemen arkadaşlar terimleriyle önce başlayayım arkadaşlar. Terimleri ne demek? Aradaki işaretleri artı veya eksi ile ayrılan ifadelere biz terim diyeceğiz. Yani burası kim olacak? altı x küp. Yani altı bir terim, x küp bir terim değil arkadaşlar. altı x küp bir terim, dokuz x kare, beş x değil, eksi beş x. Yani eksi beş x ile beş x farklı şeyler. Yani şey gibi düşünün, yani onun bir manada böyle cinsiyeti gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Önündeki işaretiyle beraber söylenmesi lazım. Eksi yedi. O halde terimlerini hemen yazalım. altı x küp virgül dokuz x kare eksi beş x ve eksi yedi. Lütfen işaretleri unutmayalım. Mesela size dese ki katsayılar toplamı dese, burada eksi beş yerine artı beş yazarsanız yanlış olur. Yani buradaki artı veya eksi ile ayrılan ifadelerin her birine biz ne diyeceğiz? Terim. Peki katsayı nedir hocam? Katsayı bu terimlerin önündeki sayılara biz katsayı diyeceğiz. Nasıl sayılara hocam? X'in yanındaki, yani x'in üstündeki veya x'in kendisinden bahsetmiyorum. X'in önünde çarpan şeklinde gösterilen ifadelere biz katsayı diyeceğiz. Bu x'in önünde ne var arkadaşlar? altı.
Bu x'in önünde ne var? dokuz. Bu x'in önünde ne var? beş yok. En çok yapılan hatayı söyleyeyim. Burada arkadaşlar eksi beş diyeceksiniz katsayıları. Burada kim arkadaşlar? Eksi yedi de bir katsayı diyoruz. Peki polinomun derecesi nedir arkadaşlar? Bunun için de size bir püf nokta söyleyeyim. Bu nedir arkadaşlar? Bu polinomun patronu kimdir ona bakacaksınız. Patronu kim arkadaşlar? Kuvveti en büyük olan. Burada kuvveti en büyük olan burada kim var? Başlayayım. Sabit terim az sonra anlatacağım. Burada kuvvet sıfırdır. Burada kuvvet kimdir arkadaşlar? bir. Burada kuvvet kimdir? iki. Burada kuvvet kimdir? üç. O zaman en büyük kuvvetin katsayısına biz e, ne diyeceğiz arkadaşlar? Baş katsayı. En büyük kuvveti de biz ne diyeceğiz? üç diyeceğiz. Yani derece demek arkadaşlar patron demek. Yani en büyük kuvvet arkadaşlar bizim için nedir? Derece. Burada derecesi en büyük olan kimdir? üç. Peki baş katsayı nedir arkadaşlar? Baş katsayıda yapılan bir hata var. Onu da hemen size söyleyeyim. Çok önemli. Baş katsayı da öğrenci şöyle anlıyor. En büyük kuvvete baş katsayı denir. Hayır, bu kesinlikle yanlış. Baş katsayı kimdir? Patronun yanında çalışan. Patronun yanında kim çalışıyor arkadaşlar? altı. En büyük katsayı değil. Bu önemli bir şey. Katsayı da altı yazdık. Sabit terim nedir arkadaşlar? Sabit terim çok seviyorum. Sabit terim çok sade. Saf, temiz, tertemiz. Yanında x mix yok. Kim olacak arkadaşlar? O zaman sabit terim burada kimdir? Eksi yedi. Sabit terimce aklımıza ne geliyor? Sabit terim önünde x olmayan, x içermeyen terime biz sabit terim diyoruz. Bunlar polinomu anlamak için, polinomun nelerden oluştuğunu bilmek için çok önemli. Peki bir sonraki örneğimiz var. Bir sonraki anlatmamız gereken nedir arkadaşlar? Polinomlarda toplama çıkarma. Bu polinomlarda toplama çıkarma matematiğin çok başka konularında da yine aynı şeyi ifade ediyor. Burada basit bir şey var. Nedir arkadaşlar? Hemen okuyalım. İki ya da daha fazla polinom arasında toplama veya çıkarma işlemi. Bu sadece toplama ve çıkarma için yapılan bir şey. Toplama veya çıkarma işlemi yapılırken aynı dereceleri, aynı dereceleri, terimleri, katsayıları toplanır veya çıkarılır. Yani burada patronlar kendi aralarında görüşür. Genelde de öyle değil midir? Yani patronlar bir şirketin patronlarıyla başka bir şirketin patronları kendi arasında, genel müdürler kendi arasında, normal çalışanlar da kendi aralarında yapılır. Bu normalde de böyledir. O halde kural şu, basit bir püf noktamız var. Nedir odur gençler? Nedir o da? Aynı dereceli terimleri topla. Topla diyorsa topla, çıkar diyorsa çıkar falan filan. O halde buradaki patron iki olanlar kimler arkadaşlar? Bir iki var, bir beş var. O halde iki ile beşi ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Yani burada iki ile beşi topladık. Kaç oldu? yedi x kare. Burada arkadaşlar x'in kuvveti kaç burada? bir. Burada da kaç? bir. O zaman dört ile eksi yediyi toplayacağız. Eksi üç ile ikiyi toplayacağız. Bunun için hemen şöyle söyleyebilirim. iki ile beşi toplarsak kaç olacak arkadaşlar? yedi x kare yedi x kare olacak arkadaşlar. Hemen yazayım. yedi x kare. dört x ile yedi x'i toplasak burada ne diyor? Ta en baştan anlatıyoruz matematik ilk temel konusunda. Burada dört lira param var, yedi lira borcum var. O halde burası ne olacak arkadaşlar? üç x kare olacak. E peki eksi üç var burada, artı iki var. Bunun da cevabı kaç olacak arkadaşlar? Bakın pardon, burası üç x. yedi x kare eksi üç x eksi bir oldu. Peki burada çıkarma işlemi var arkadaşlar. Çıkarma işlemleri ne yapacağız? Yine aynı dereceli terimleri çıkaracağız. Nasıl? İsterseniz şöyle bir şey yazabilirim ben. Alt tarafı eksiyle çarparsanız daha rahat yapabilebilirsiniz. O halde bunları ben hemen böyle sileyim tekrar. Burada ne demek arkadaşlar? Çıkarma demek ikinci ifadenin işaretlerinin ne olması demektir? Değişmesi demektir. O zaman burası artıysa burası ne olacak? Eksi. Burası eksi ise burası ne olacak? Artı. Burası artıysa burası ne olacak? Eksi. Şimdi çıkarabilirim. O halde iki x kare eksi beş x kare daha bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Eksi üç x kare. dört x yedi x buradaki yeni işarete bakacağız. Artı dört x yedi x daha kaç olacak buradan? on bir x olacak. E, eksi üç eksi iki daha kaç olacak burada arkadaşlar? Eksi beş olacak diyoruz. Burada da çıkarma işlemi böyle. Hemen bunu sileyim. İlk haline dönüştüreyim tekrar. Peki bu da ilk hali tekrar bu oldu. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada adam diyor ki iki p x. Ne demek bu? P, P polinomundaki her bir ifadeyi iki ile çarp diyor. Hemen çarpayım arkadaşlar. iki x kare iki ile çarparsam kaç olacak? dört x kare. Burada kim var arkadaşlar? Bunu işareti düzeltelim. Burası artıydı. dört x iki ile çarparsam kaç olacak arkadaşlar? sekiz. Bunu iki ile çarparsam burası kaç olacak? Eksi altı. Peki bu adam ne diyor arkadaşlar? Qx'i üç ile çarp diyor. Hemen çarpayım. beş x kareyi üç ile çarparsam ne olacak? on beş x kare. Burada eksi yedi x'i üç ile çarparsam kaç olacak? Eksi yirmi bir x. Burada artı iki üç ile çarparsam kaç olacak o da? Artı altı. Tekrar kontrol edelim. iki x kare iki ile çarptım. dört x kare. dört x'i iki ile çarptım. sekiz x. Eksi üç iki ile çarptım. Eksi altı. P, Qx'i de üç ile çarpacağım. Neden? Çünkü iki p x artı üç qx'i istiyor. O zaman beşi üç ile çarptım. on beş. Eksi yedi üç ile çarptım. Eksi yirmi bir. Artı iki ile çarptım. Kaç oldu? Artı altı. Şimdi bunları yine aynı dereceli terimleri bir araya getirelim. Peki aynı dereceli terim kim var burada? dört x kare. Burada ne var? on beş x kare. Bunları toplarsak arkadaşlar kaç olacak? on dokuz x kare.
Burada kim var arkadaşlar? altı x. Bunu başka bir kalemle işaretleyeyim. Pardon, sekiz x. Burada ne var? Eksi yirmi bir x. sekizden yirmi bir çıkarsa kaç olacak arkadaşlar? Eksi on üç x olacak. Peki burada ne var? Eksi altı ile artı altının toplamı da nedir arkadaşlar? sıfır. O halde burada bu ifadenin cevabı nedir? Yani iki p x artı üç q x. Buradaki on dokuz x kare eksi on üç x oldu. Özetle polinom toplama çıkarma işleminde ne bileceğiz arkadaşlar? Aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanır veya çıkarılır. Burada ikileri iki ile, x'leri x ile, sabit terimleri sabit terim arasında işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, polinomlarda e, toplama çıkarma işleminden sonra bir anlatmamız gereken şey arkadaşlar polinomlarda çarpma. Polinomlarda çarpma nedir? Sırayla biz buna özdeşlik çarpımı diyoruz arkadaşlar. Özdeşlik çarpımı nedir? Sırayla birinci ifadedeki, yani birinci polinomdaki her bir terim diğerlerinde tamamıyla bütün terimlerle çarpılır. Mesela öğrencilerimiz hatırlayacaktır. Diyelim ki neden bahsediyorum? Diyelim ki iki x artı üç ile mesela özdeşliklerde x eksi beş ile çarpıyorduk. Sırayla nasıl çarpıyorduk? Birinci terim birinci terimle, sonra böyle bu şekilde. Sonra bunu yaptıktan sonra da yine bu şekilde devam ediyoruz. Yani birinci terim diğer terimlerin her biriyle, ikinci terim diğerlerinin her biriyle topladıktan sonra uygun olanları, ne demek hocam uygun olanları? Yani aynı derecede olanları bir araya, diğer sabit terimleri bir araya, x'li ifadeleri bir araya almış oluyoruz. Hemen örnek altıyla devam edelim arkadaşlar. Px polinomunu vermiş. üç x kare eksi iki x artı dört, Qx polinomu iki x eksi beş olduğuna göre Px çarpı Qx polinomunu bulunuz diyor. Yapmamız gereken şey neydi arkadaşlar? Diyor ki birinci polinomun her bir terimi ikinci polinomun her bir terimi ile çarpacağız. Hemen çarparım arkadaşlar. Px çarpı Qx'i yazıyorum. Kimdir o da? üç x kare eksi iki x artı dört ifadesi çarpı kim? iki x eksi beş. Şimdi sırayla birinci ifadedeki her bir terimi diğerleriyle çarpacağım. Nasıl? Bunu çarptım. Bu diyecek beni de çarp. Peki hemen çarpayım, sıkıntı yok. O zaman üç x kare ile iki x'i çarptığımda ne olacak? Önce katsayılar. Kimdir o da? üç ile iki. üç ile ikiyi çarptım, ne oldu? altı. X kare ile x'i çarptım. X kare ile x'i çarparsam ne olacak? X küp. Yani şu demek arkadaşlar, bir tanesi sadece göstereyim ayrıntılı bir şekilde. üç x kare ile iki x'in çarpımı nasıl oluyor biliyor musunuz? Bunu söylüyorum, kimseye söylemeyin. Burası kimdir? üç. Burası kimdir? iki. üç ile iki çarptık, ne oldu? altı. X kare ile x bir. Ta üslü sayılardan biliyoruz. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Tabanları aynı olan ifadeleri çarpılırken tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Toplar. iki ile biri toplarsak ne olacak burası? iki x küp altı x küp şeklinde olmuş olacak. Anlaşıldı sanırım. Şimdi sırayla çarpayım ben arkadaşlar.
üç x kare ile eksi beşi çarpsam ne olur? üç kere eksi beş eksi on beş. X kare ile sabit sayı da çarptım, ne oldu? on beş x kare oldu. Sırayla diğerini çarpıyorum. Şimdi iki x ile iki x'i çarpsam bu diyecek beni de çarp. Çarpayım o zaman. Nedir? Eksi iki x ile iki x'i çarparsam ne olacak? Eksi dört x kare. Eksi iki x ile eksi beşi çarparsam ne olacak? on x. Son olarak da arkadaşlar en sondaki şu vatandaşı çarpalım. dört ile iki iki çarpacağım. sekiz x. dört ile de eksi beşi çarpacağım. dört ile iki x'i çarparsam ne olacak? sekiz x. dört ile de eksi beşi çarparsam kaç olacak arkadaşlar? Eksi yirmi. Burada bir araya getirmem lazım. Nasıl hocam? Az önce biz toplama çıkarma işlemini gördük ya. Orada aynı dereceli terimleri ne yapacağız? Bir araya getireceğiz. Hemen getirelim o zaman arkadaşlar. Son olarak bunu da yazayım ve bunu bitiriyorum. Peki altı x küp. altı x küp yazdık. Peki. Eksi on beş x kare eksi dört x kare daha ne olacak? Eksi on dokuz x kare. Peki burada ne oldu? on x ile sekiz x'i topladım. Kaç oldu? on sekiz x oldu. Ve bir de ne oldu arkadaşlar? Eksi yirmi doğru cevaptır. Kim? Px ile Qx'in çarpımı. Bir sonraki örneğe geçelim hemen. Bunlarda arkadaşlar soru sizin gözünüzü korkutmasın. Bunun da bir püf noktası var. Nedir o da arkadaşlar? Adam bize ne diyor? Sadece x dörtlü terimi bulayım. Yani gözünüz korkmasın. Hocam burada üçe iki çarptık bile bu kadar işlem çıktı. X dörtlü terimi nasıl çarpacağız? Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yapmanız gereken şey şu. Hangi iki ifadeyi çarparken x dördü elde edeceksiniz ona bakacaksınız. O halde iki x dört ile kimi çarpalım arkadaşlar ki x dört etsin? Zaten burada x dört var. O halde bununla kimi çarpmam lazım arkadaşlar? Sabit sayı. O halde iki x dört ile eksi on biri çarparsam ne olacak? Eksi yirmi iki x dört. Peki soru size. Eksi x küple kimi çarparsam yedi x olur? Eksi x küple yedi x'i çarparsanız ne olacak? Eksi kere eksi bir ile yediyi çarparsam kaç olacak? Eksi yedi. Eksi yedi x ne oldu? dört oldu. Peki bunu da aynı renkle ifade edeyim. Bununla bunu çarpacağım. Peki bir soru daha soruyorum size. Arkadaşlar beş x kare ile kimi çarparsak, kimi çarparsak x dörtlü ifade olur. Buradan da kim olur arkadaşlar? iki x kare. O halde bununla bunu da çarparım. beş ile ikiyi çarparsam ne olacak? on. Kaç oldu o da? on x dört olacak. Peki o zaman altı x ile altı x ile de kimi çarpayım ben arkadaşlar? üç x küpü çarpayım ki ne olsun? Küple e, dörtlü ifadeyi olmuş olsun. altı ile üçü çarparsam kaç olacak buradan? on sekiz x dört oldu. Şimdi burada aynı dereceli terimleri ne yapalım? Toplarız. Kimdir burada arkadaşlar? Eksi yirmi iki.
Kim var burada? Eksi yedi. Kim var burada? on. Kim var burada? on sekiz. Arkadaşlar burada ne eder? Eksi yirmi dokuz. Burada ne eder? Artı yirmi sekiz. Eksi yirmi dokuz artı yirmi sekiz daha. Bunun cevabı nedir arkadaşlar? Eksi bir doğru cevaptır. Yani tümünde çarpmaya gerek yok. Bununla ilgili testlerde kendi sınıfınızda verilen kitaplarda çok karşınıza gelecektir arkadaşlar. Sadece x dördü istiyorsa sırayla x dördü elde edeceğiniz değerleri bulmuş olursunuz. Bununla ilgili yine bizim sınıfta anlattığımız çok önemli bir soru tipi daha var arkadaşlar. Nedir o da? Herhangi bir polinom veriyor. Bu polinoma içine farklı değerler yazmamızı istiyor. Çok basit. Hemen size yapacağınız bir şey söyleyeyim. <clears throat> Nedir o da? Px polinomu ne vermiş? X kare artı x olduğuna göre P beşi istiyor. Şu anda bu P'nin içinde ne var? X var. Bunun içinde ne var? beş var. Adam diyor ki x gördüğün yere beş yaz kardeşim. Tabi yazarım. Burası ne olacak o zaman? beşin karesi artı kaç? beş. beşin karesi yirmi beş. beş ile toplarsanız kaç olacak o da? otuz. Bu adam ne diyor? X'in içine eksi üç yaz. Pekala ne demek? Eksi üçün karesi artı eksi üç. Eksi üçün karesi kaçtır? dokuz. Peki dokuz eksi üç kaç oldu o da? altı doğru cevap oldu. Peki üçüncüsü de ne diyor arkadaşlar? X gördüğünüz yere ne yazın diyor? X küp yazın. Pekala x gördüğümüz yere ne yazalım? X küp. O halde yazıyorum. X küpün nesi? Karesi artı kim? X küp. Peki x küpün arkadaşlar karesi neye eşittir? Bununla bu çarpılır üslü sayılarda kuvvetin kuvveti. Burası kaç olacak? X üzeri altı çarpı kim? X üzeri üç olacak. Px artı bir nedir arkadaşlar? X gördüğümüz yere x artı bir yazın. O halde yazalım hep beraber. X artı birin karesi artı kim? X gördüğümüz yere. Yani bunun yerine ne yaz? Bunu yaz. Bunun gördüğü yere ne yaz? Bunu yaz. O zaman x artı bir yazmış olduk. Şimdi bunun devamını getirelim. A artı B'nin karesi nedir arkadaşlar? X artı birin karesi nedir? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi artı kim? X artı bir. Düzenleyelim. X kare iki x ile x'i topladık kaç oldu? üç x oldu. bir ile biri de toplarsak kaç olacak? iki doğru cevap. Özetle bu polinomları verdikten sonra hangi değeri istiyorsa x yerine onu, x artı biri, üçü, eksi biri, beşi yazmış olacaksınız. Bu kısımla ilgili bilmeniz gerekenler bu kadar arkadaşlar.